Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Görüşürüz. Çok fantastik epikler canlı arkadaşlar. Uzun zamandır video yapmıyordum. Kanalıma abone olup like atarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Çok mutlu olurum arkadaşlar. Shorts videosu atıyordum uzun zamandır. Siz yokken ben 35 level ne geldim. Bir de Windows'un şeylerini aldık, silahlarını aldık. Dulun taraftarlarıymış adı. Tamam. Şunu koy şöyle. Tamam. Siz yokken ben bayağı bir kastım. Çünkü arkadaşlar yani ne yapayım, şu kurstaydım, canım sıkılıyordu kursta. <laughs> Dedim şöyle fight oynayayım. Evet. Uf. Yok böyle bir geçirme. Windows silahları acayip OP kanka abi. Arkadaşlar çünkü adamın canını çalıyor ve kanka bir sakin. Şimdi mesela bakın canımı nasıl dolduracağım iyi izleyin. Kanka kolaysa sen kolay. Kolaysın sen. Kendine gel. Ya da yemeyeceğim ya. Videodayım. Sonra keyif yaparım ya. Sen videonun açmasına bir saat daha varmış. Aa! Yavaş lan. Lan ultiye bastım yanlışlıkla ya. Bekle. Ya kardeşim bir git ya. Öldü. 35. leveldeyiz. Evet arkadaşlar hızlıca göçebe. Abi. Bak gördünüz mü? Bak şu yuvarlak şey var ya, o kırmızı yuvarlak. Bak tekrar çıktı canımın altında. Mesela o adamın canını çalıyor işte arkadaşlar. Çok gıcık bir silah bu mesela. Windows bana karşı sürekli bunu <laughs> atıyordu böyle. Çok sinirime gidiyordu var ya. Çok iyi.
Şu anda tekim. Yani kimse yok. Çatıdayım. Of. Çok iyi geçirdim kafasına. Şohogo'nun sonu diye videoyu bitireceğim ya. O derece. Bu abla kim? Ok. Windows'u yendiğimde videoyu aldım değil mi? Yani videoyu aldım herhalde ya. Almışımdır büyük ihtimalle. Yüzümü göstereyim mi? Arkadaşlar ya da yok yok. Göstermeyeceğim. 100 abone olana kadar yüz falan göstermeyeceğim ben. Ya dur şu şey geldi. Benimki mi daha güçlü seninki mi? Hadi. Hadi be. Yapma. Aha can dolduran şey geldi. Hey yeter. Tamam bak canını çaldım gördünüz mü size? Ya. Şöyle. Bak vurma artık yok. Kızlara kalkmaz ama artık senin de yani şeyi çıktı yani bu işin. Bak. Videoda çekirdek çıtlandığı nerede görünmüş be? Allah belanı. Peki ben bir atayım. Ya üstümden atladı ya. Çok iyi vurdu yalnız. Ya bir dur. Lan adam beni kesti ya. Öyle iş mi var abicim? Normale öldüm, inanılmaz ya. Tabii çekirdek çitlayarak oynarsam bu olur yani. Bak. Bak. Kanka şunun bir canını çalabilir miyiz? Bekle, canını çalma hareketini yapıyorum. Hayır. Abicim.
Tamam, canımı az da olsa çaldım. Yeter ya. Sinir oldum. Shogun'u da bir yenerim de. Kim bu? Squirrel. Bu arada hiçbir şey okumadım. Hı. Mesela bak, bu orada bana orada hasar verebilir veya ben ona orada hasar verebilirim. Oranın dışında hasar veremem sanırsam. Hop. Neyim ben ya? Burası ne işe yarıyor? Canımızı falan mı dolduruyor burası? Bir vur bakayım bana. Vur. Vursana oğlum. Vurmuyor. Dur bekle bekle bekle. Güzelmiş çekirdek. Ha. Yakından dövüşecekmişiz. Yastık niye şeyle ya? Altımı almak için koydum. Tamamdır. Dövüş alanı daha yakın. Bu benim için daha iyi abi. Çünkü benimki yakın silah. Ya bak yeter yeter. Kendisi kaşındı ya. Gel lan buraya çekirdek. Geri kaç. Ya dur. Abicim. Al şunu. Tamam, öldü öldü. Son maç zor hem de.
Verilen menzili silahla... Ne? Hayır, bu olmasın ya. Bu olmasın. Neyse arkadaşlar, biz bosslara geçelim en iyisi ya. Hadi bosslara geç. Evet arkadaşlar, şimdi boss'umuza geldik. Şogunlar bir şey dediler ama hiç okumadım. Ne oluyor oğlum? Ya bir de bunlarla mı kapışacağız ya? Kardeşim, bu dünyada para göz olmayan birisi mi var anasını satayım? Adamın herhalde gözü paradan yapılmış. Yine esprini... Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunu düzeltmem gerek. Oo. Aha, bana şey vurdu. Kırmızı sinirlenme şeyi açıldı. Vur bir daha. Vurma bir daha. Yanlış. Bunlar kim ya? Kardeşim ben size vereyim parayı. Acaba yenilirsem para alır mıyım almaz mıyım? Ha, istediğin kadar vur bana. Ben zaten yine canımı dolduracağım yani. Çok iyi. Oturacağım birazcık ya. Bu da para göz değil mi? Aynen. Hepsi para göz abi. Çekirdeğim de 70 annemin getirdiği iyi oldu ya. Arkadaşlar dediğim gibi bu arada şeyi canlı yayında yapacağım. Onu yapmayacaktım. Şey varken şey yaparsam eğer. Tamam ya, çıkardı yok. Bunun ismini yanlış koymuşlar. Bu X-Men oğlum. Ya da Wolverine işte. Ne X-Men'e? Bir dakika.
Kes lan. Ay direkt ben tek atacaktım ya. Öl. Of, amma uğraştırdınız be. 79 kanka. Neyse ya bir. Akşam ezanı saat kaçta okunuyordu ya? Neyse bir 20 dakika yaparız keyif. Abi. Uf. Uf. Perfect alacağım. Hayır. Perfect alacağım ben bu işi. Of. Almasaydım ağlardım bu arada. Evet. Bunlardan para kopardık 24 lira. Şimdi gelelim boss'a. Abicim. Şaka mı bu ya? Gelelim. Arkadaşlar burada tekrardan söylüyorum. Sürekli söylüyorum ama bakın. Shodow Fight 2 canlı yayını yapacağım Titan'la kapışırken. Haberiniz olsun. Büyük ihtimalle pazartesi günü yaparım. Çünkü pazar günü Titan'a gelirim. Ya uzatma ya. Ne uzatıyorum? Aha, aha ben orada. Bir kere daha var. Hah geldi. Ha nereye atıyorsun? Nereye atıyorsun Shadow ya? On hemen army. Arkadaşlar ben birazcık daha seviye atlayayım. Çünkü bu şey hiç. Tamam tamam git. Arkadaşlar birazcık seviye atlayayım öyle geleyim. Çünkü bu Shogun sıkıntılı bir. Evet arkadaşlar çektim, birileri geldi şu anda. Neyse ya. Şimdi hızlıca şunu bir yenelim. Shogun. <laughs> Okumayacağım hiç ya. Bu çok şey oynuyor arkadaşlar ya. Sinir edici yani oynuyor. Evet arkadaşlar, şimdi şarkına geldik. Abicim burası normalde yanıyordu lan. Oh. Kanka ben buna vurmadım mı? Bunun can dolduran falan bir şey yok değil mi? Abiciğim koruma kalkanı var. Dur. Can dolduran en azından bir şey yok. Şuna vursak bir şey olur mu acaba? Kanka adamın nasıl bir zırhı var? Arkadaşlar hop. Ben de agresif şekilde ulaşırım. Ne var onda? Artık zırhını kırdık anasını satayım. 1-0 yeniyoruz. Şimdi bak bu şeylerde bir tane adam çağırıyor ve o adam bana vuruyor. Evet arkadaşlar devam ediyor. Of, evet. Bir dakika ya. Yine şu oluyor. Bak. Sen benim gıcıma gidiyorsun. Abi ha tamam, ben bunu bir kere öldürmüştüm değil mi? Kanka adam tek atacakmışım. Dur. Bir dakika. Hop. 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 Öl. Öl aynen. Welcome to Turkey. Hadi. Lan lan öldün. Burada alevler malevler mi? Ne oluyor ya? Nerede? Burada adam çağırmaya başlayacak bak. Soyguncum bak 3 saniyede işi bitirelim ya. Hayır hayır hayır. Öl. Ya hayır. Hayır ya bak. Gördünüz mü arkadaşlar, adam geliyor bana vuruyor. Kaçıyor. Bak bak geldi yine. Hayır. Öldürdüm bile artık, çok geç. Basitti lan. Copper. 18.000 lira aldık. Bunu da artık yaparız. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize yakın. Bay bay.